Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden tüm izleyiciler. Yaratılıştan vahye kadar tüm kutsal kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Kalbinizde kutsal kitapta yazılı olan Tanrı sözünü anlamak için samimi bir arzunuz varsa, kutsal kitabın bize ne söylediğini görmek için kutsal kitabın tüm kitaplarını incelerken bize katılabilirsiniz. Onu anlamamız, ondan öğrenmemiz ve bu dünyada onunla yaşamamız için. Eski Ahit'in ikinci şiir kitabı olan Mezmurlar kitabını incelerken 79 ve 80. mezmurlara ulaştık. Bugün bu mezmurları birlikte inceleyeceğiz. Bölümümüzün başında izninizle stüdyoda bizi onurlandıran değerli konuğumuza Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sevgili konuklarımız, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. Yusuf kardeş, önceki mezmur Davut hakkında konuşarak sona erdi. Böylece Davut onlara dürüstçe çobanlık etti. Becerikli elleriyle onlara yol gösterdi. Mezmur 79'un başlığını ve konusunu öğrenmek istiyoruz.
Yani Mezmur 79'un bir ağıt ve duadan bahsettiğini söyleyebilirim. 1'den 7'ye kadar iki bölüme ayrılmıştır. Bir ağıt görebiliriz ve 8. ayetten mezmurun sonuna kadar olan bölümde de bir dua görebiliriz.
Her ağıtın ve duanın sebebi nedir?
Yani başlarına gelenler için bir ağıt ve hatta başlarına gelenler çoktu ama aslında bunu hak ettiler. Bir önceki mezmur 78'de onun işlerini unuttular. Tanrı'nın ahdini tutmadılar. Tanrı'ya karşı konuştular. Onu ağızlarıyla övdüler diye okuduk. Çölde kaç kez ona baş kaldırdılar.
Issız yerlerde onu gücendirdiler. Bunların hepsinden önceki mezmurda bahsedilmişti. Elbette Tanrı susmayacak. Putperestliklerinden dolayı onları cezalandırmak zorunda kaldı ve ceza aldıklarında da ağladılar. İşte bu nedenle ilk bölüm bu mezmurun başında da görebileceğimiz gibi Yahudi olmayanların müdahale edip topraklarını işgal etmeleri ve genç adamlarını öldürmeleri sebebiyle maruz kaldıkları korkunç aşağılanma hakkında bir ağıttır. Cesetler bile gömülmedi ve bu Yahudiler tarafından en büyük utanç ve nihai aşağılama olarak kabul edilmişti.
Bu mezmur bir ulus olarak İsrail hakkında, Rab'be ihanet etmeleri ve ondan uzaklaşmaları hakkındadır.
Evet, doğru.
Tanrı onları terbiye etmiştir ve edecektir.
Doğru.
Ve Rabbin mirasını bozdu. Ama dualarında neye güveniyorlardı? Bunu da açıklığa kavuşturmak gerekiyor. 13. ayette bize şöyle derler. Bizler kendi halkın otlağının koyunları sonsuza dek şükredeceğiz sana. Kuşaklar boyunca övgülerini dilimizden düşürmeyeceğiz diyor bizlere. Şimdi soralım. Öyleyse dualarında ve Tanrı'ya yaklaşımlarında neye güvendiler?
Yani onlar Tanrı'nın halkı olduklarına ve Tanrı'nın daha önce seçmiş olduğu halkını reddedemeyeceğine güveniyordu. Bunlar Elçi Pavlus'un Romalılardaki sözleri. Tanrı kendi halkını kovdu mu? Anlamı Tanrı'nın armağanları ve çağrısı geri alınamaz mı? Bir şey verir de sonra dönüp verdiğine pişman olur mu? Tanrı insan değil ki yalan söylesin. İnsan soyundan değil ki düşüncesini değiştirsin. O söyler de yapmaz mı? Söz verir de yerine getirmez mi? Ve bu yüzden Tanrı'nın armağanları ve çağrısı geri alınamaz. Bunun üzerine Tanrı'ya, biz senin kavminiz ve bizi sen seçtin. Bizi asla reddedemezsin ama bizi terbiye edebilirsin. Rab beni şiddetle cezalandırdı ama beni ölüme teslim etmedi.
Önceki mezmur Davut hakkında konuşarak sonlandırdı. Böylece Davut onlara dürüstçe çobanlık etti. Becerikli elleriyle onlara yol gösterdi.
Doğru.
Ama burada Davut'tan başka Rabbin kendisi olan bir çobandan bahsediyorlar.
Bir sonraki mezmur 80'de çobanın Rab İsa Mesih olduğunu, zamanın doluluğunda gelen gerçek çoban olduğunu göreceğiz. Zekeriya 11'de onun hakkında şunları okuyabiliriz. Bunun üzerine kesime ayrılmış sürünün özellikle ezilenlerini güttüm. Elime iki değnek aldım. Birine lütuf, ötekine birlik adını koydum. Böylece sürüyü gütmeye başladım. İlk gelişinde onu nasıl reddettiklerini anlatıyor ama tekrar gelecek ve tekrar onları toplayıp çoban olacak.
Tamam, bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Mezmur 79. Tercüman Doktor McGee'nin dediği gibi büyük sıkıntıda Tanrı'nın halkı için bir dua olarak kabul edilir. Ve bu mezmur peygamberlik niteliğinde bir mezmur olarak yazılmış olsa da Nebukadnezar'ın saldırısını ve ardından gelen Babil esaretini doğru bir şekilde tasvir ediyor. Makkabiler dönemi de bu mezmurda anlatıldığı gibi sefalet ve trajediyle sonuçlanmıştı. Ancak bu kehanetin nihai gerçekleşmesi gelecekteki büyük sıkıntı döneminde olacaktır. Sevgili izleyicilerimiz, konuklarımızdan soru almak için tekrar sizlerleyiz.
Ayet 8 diyor ki, atalarımızın suçlarını artık önümüze sürme. Geçmişteki haksızlıklara katlanmak zorunda mıyız?
Geçmişteki haksızlıklara katlanmak zorunda mıyız? Yoksa önceki nesillerin günahlarına mı bağlıyız? Tanrı babalarının suçlarından dolayı çocuklarından intikam alır mı?
İbrahim'in kendisi bana bu kadın kız kardeşimdir demedi mi? Kadın da İbrahim için o kardeşimdir dedi. Ben temiz vicdanla, suçsuz ellerimle yaptım bunu. Ve benden nefret edenlerin ifadesinin altını çizerdim. Yani aynı isyan yolunda devam edersek eski haksızlıklara katlanacağız. Kutsal kitap bize şunu öğretir ve Mesih Matta 3'te şöyle demiştir. Böylelikle doğru kişi olan Habil'in kanından, tapınakla sunak arasında öldürdüğünüz Berakya oğlu Zekeriya'nın kanına kadar yeryüzünde akıtılan her doğru kişinin kanından sorumlu tutulacaksınız. Peki bunlar adil Habil'in günlerinde var mıydı? Aynı şekilde devam ederlerse üzerlerine de gelecektir ve bu konu çok ciddidir. Kümülatif bilgi ve kümülatif sorumluluk. Şimdi birçok neslin deneyimlerinden yararlanabilirim ama eğer günah işlemeye devam edersem eski günahlarla dolu olacağım.
Yani Rabbi öfkelendiren şey anne babadan çocuklara aktarılırsa ceza da onunla birlikte aktarılır. Hem anne baba hem de çocuklar cezalandırılır.
Evet. Çünkü tövbe gerçekleşmedi.
Yusuf kardeş, hadi Mezmur 80'e gidelim. Baş müzisyene zambaklar olarak ayarlayın. Asaf'ın tanıklığı bir mezmur. Bu mezmurun konusu ve başlığı zambaklar olarak ayarlayın konusundaki yorumunuza ihtiyacım var. Asaf'ın tanıklığı.
Bu mezmura bir başlık verecek olsaydım eğer, ilk sözleri ey İsrail'in çobanı veya İsrail'in çobanı ve sağ elin oğlu olurdu. Elbette Rab İsa Mesih olan Tanrı'nın sağ elinin adamı. Bu mezmur kelimenin tam anlamıyla Mesih'in mezmurlarından biri olmasa da Rab İsa Mesih'ten çoban ve Tanrı'nın sağ elinin adamı olarak bahsetmekle doludur. Evet.
Bu mezmuru daha iyi anlamak için nasıl bölmeliyiz sizce? Buyurun.
Yani 1'den 3'e kadar buna bir çağrı diyebiliriz. 4'ten 7'ye kadar bir dilekçe, 8'den 13'e kadar olan ayetler bir hatırlatmadır. Sonra 14. ayetten mezmurun sonuna kadar başka bir çağrı ve ilk aramadan son aramaya kadar savunmanın tonunun arttığını görüyorum. Örneğin 3. ayette bizi ıslah et ey Tanrım. 7. ayette bizi kurtar ey orduların ilahı. Ve 19. ayete gelince bizi ıslah et ey orduların Rabbi. 3 vakitte bizi ıslah et der. Ancak tutunmanın ve yalvarmanın arttığını fark edersiniz. Bizi ıslah et ey Tanrım, bizi ıslah et ey orduların ilahı ve bizi ıslah et ey orduların Rabbi. Kötü bir ihtiyaçları var ve tıpkı bir çocuk gibi annesinin kıyafetlerine sıkı sıkıya sarılıyor ve ondan ayrılmak istemiyor. Ta ki anne cevap verene ve ona ihtiyacı olan şeyi verene kadar. Onlar tıpkı Yakup gibi, beni kutsamadıkça gitmene izin vermeyeceğim. Bizi geri al ey Tanrım, yenile bizi ey orduların Tanrısı, yenile bizi.
Yusuf kardeş, siz onların kendilerini geri getirmek için Tanrı'ya yaptıkları çağrıdan bahsederken fark ettim ki 14. ayette orduların Tanrısı olan Tanrı'nın kendisine dön diyerek sesleniyorlar.
Evet.
Bizi geri al değil, geri dön.
Rabbin dönüşü olan restorasyonumuza bir adım var. Başlangıcın her zaman Rabbin tarafında olduğuna inanıyorum. Örneğin Zekeriya'nın 12. bölümüne gittiğimizde Davut soyuyla Yeruşalim'de oturanların üzerine lütuf ve yakarış ruhunu dökeceğim. Bana yani deştiklerine bakacaklar. Biricik oğlu için yas tutan biri gibi yas tutacak, İlk oğlu için acı çeken biri gibi acı çekecekler. Böylece Rab merhametle döndü. Böylece bu insanlar Tanrı'ya tövbeyle dönebilsinler. Bu yüzden başlatan her zaman Tanrı'dır.
Tanrı her zaman insana kendisiyle olan ilişkisini düzeltmesini emretse de, insan geri döner ve tövbe ederse Rab kendisine dönenlere döner.
Evet, Tanrı her zaman işe yarayan başlatıcıdır ama kendi iyilikleri için olmayan ve de onun işini reddeden insanlar vardır.
Tamam. Tövbede bile beni geri al döneceğim. Yani başlatan Tanrı'dır.
Evet, doğru.
Yusuf kardeş, birkaç ayet okuyayım sonra size geri döneyim. Mezmur şöyle der. Kulak ver ey İsrail'in çobanı. Ey Yusuf'u bir sürü gibi güden, kerular arasında taht kuran saç ışığını.
Efraim, Benyamin, Manaşe önünde uyandır gücünü. Gel kurtar bizi. Bizi eski halimize kavuştur ey Tanrı. Yüzünün ışığıyla aydınlat, kurtulalım. Asaf Rabbe çoban, Yusuf'un önderi olarak hitap eder ve sonra sen keruvlar arasında oturan der. Bu ne anlama gelir ve neden Efraim, Benyamin ve Manaşe'yi seçti? Ve ona şöyle dedi, gücünü onların önünde mi uyandırıyorsun?
Tanrı'nın sembolik meskeni olan toplanma çadırına gittiğimizde, Tanrı en kutsal yerde keruvların üzerinde oturuyordu. Elbette bu sembolik ve mecazi. Çünkü Tanrı bir sandalye ya da tahta oturmaz, gökleri ve yeri doldurur. Bu sadece mecazi ve sembolik bir şey. Sandık üzerinde iki keruvun bulunduğu merhamet tahtıyla kaplıydı ve Tanrı keruvların üzerinde oturuyordu. Şimdi burada bahsedilen görüntü işte budur. Bu bize her şeye hakim olan Tanrı'yı anlatır.
Ben de size Yusuf kardeş, Efraim, Benyamin ve Manaşe kabilelerinin neden önünde olduğunu sordum. Neden bu üç kabileden özellikle bahsetti? Onu öğrenelim sizden. Buyurun.
Çünkü ahit sandığı hareket ederken çölde sayım kitabından anladığımız gibi o üç kabile onun hemen arkasında bulunuyordu. Efraim, Benyamin ve Manaşşe. Bu çölde sayım kitabının 10. bölümünde kamp gitmeye hazır olduğunda ahit sandığının hemen arkasında çok açıktır.
İnsanların yolculuğu sırasında.
Halkın yolculuğu sırasında önde 6 kabile, arkada 6 kabile vardı. Ahit sandığının hemen arkasında olanlar Efraim, Benyamin ve de Manaşşe oymaklarıydı.
4'ten 7'ye kadar olan ayetler Tanrı'nın kendi kavmine ne kadar kızgın olduğundan bahseder. Ancak 8. ayet bu insanları Mısır'dan bir asma çıkardı diyerek tanımlamaya başladı. İsrail halkını bir asma olarak tanımlamakta ne görüyorsunuz?
Onda Rabbin takdirini görüyorum. O, Mısır'dan bir asma çubuğu getirdin, ulusları kovup onu diktin. Bu bize Yeşaya 5'i hatırlatmakta. Sevgilimin bir bağı vardı. Toprağı belleyip taşları ayıkladı. Bu ulusun en büyük bereketi. Tanrı onlarla nasıl ilgilendi? Onlara yasayı, onun meskenini ve de peygamberleri verdi. Dünyada hiçbir milletin almadığı bütün bu muameleleri Tanrı bu millete adamıştır. Ama soru şu ki, iyi üzümler vermesini bekliyordu. Hem Tanrı'yı hem de insanları neşelendiren üzümleri mi getirdi?
Yabani üzüm yetiştirdi.
Kesinlikle yabani üzümleri çıkardı. Bu yüzden Rab kızdı. Burada Asaf soruyor, bu insanlara neden kızgınsın diyor. Sanırım bu sorunun yanıtı Rabbin Yeşaya 5'te sorduğu bir sorudadır. Bağım için yapmadığım ne kaldı? İşte yanıt bu sorudadır.
Daha sonra bu öfkenin sonuçlarından bahseder. Niçin yıktın bağın duvarlarını? Yoldan geçen herkes üzümünü koparıyor. Orman domuzları onu yoluyor, yabanıl hayvanlar onunla besleniyor. Bu ayetler bu halkın sıkıntılarının hangi döneminden bahsediyor bizlere?
Tarihsel olarak bu ayetler Asur ve Babil esaretinden bahseder. Yaban domuzu ve canavardan bahsettiğinde Asur esaretini, ardından yaklaşık 150 yıl sonra Babil esaretini kastediyor. Ama kehanet olarak göğe alınıştan sonra yeryüzünde ortaya çıkacak olan canavar ve sahte peygamberden gelmiş geçmiş en kötü iki insandan bahsediyor. Vahiy kitabından öğrendiğimiz gibi canavar ve sahte peygamber şeytanın kendisinden önce bile ateş gölüne canlı olarak atılan ilk kişilerdir.
İsrail'i sadece bir asma olarak değil, aynı zamanda bir oğul olarak da tanımladı. 15. ayette şöyle diyor. Ey her şeye egemen Tanrı, ne olur dön bize, göklerden bak ve gör, ilgilen bu asmayla. İlgilen sağ elinin diktiği filizle, kendine seçtiğin oğulla. Burada İsrail nasıl bir oğula benzetildi?
Yani Tanrı Musa'yı gönderdiğinde Firavun'a şöyle demiştir. Rab şöyle diyor. İsrail benim ilk oğlumdur. Sana bırak oğlum gitsin bana tapsın dedim. Ama sen onu salıvermeyi reddettin. Bu yüzden senin ilk oğlunu öldüreceğim. Ama ne yazık ki İsrail nahoş bir oğuldu. O yabani üzüm yetiştiren bir bağ gibiydi. Fakat Tanrı'nın bir çaresi var mı? Evet, Mesih geldi. Kendisi hakkında şöyle dedi. Ben gerçek asmayım. Ve baba onun hakkında şöyle dedi. Bu kendisinden hoşnut olduğum sevgili oğlumdur. İsrail yabani üzümleri bir bağ olarak yetiştirdi fakat Mesih gerçekten Tanrı'yı ve de insanları neşelendirendir ve Mesih babanın kendisinden hoşnut olduğu sevgili oğuldur.
17. ayette elin sağ kolun olan adamın üzerinde, kendine seçtiğin insanın üzerinde olsun diyor. İsrail aynı ilk doğan oğul mu?
Sanırım sağ elinin adamı güçlendirdiğin insanın oğlu üzerine düşünceyi İsrail'den başlangıçta hitap ettiği kıyaslanamayacak kadar daha büyük bir kişiye çeviriyor. Ey İsrail'in çobanı, İsrail değil İsrail'in çobanı.
Bu sözlerle kimin kastedildiğini merak ediyorum. Ama şimdi bir ara vereceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Çocukluğumdan beri kutsal kitabı her zaman sevmişimdir. Ancak özellikle 1980 yılına gelindiğinde Mısır'dan Çıkış kitabının 12. bölümünün yorumunu okuduğumda gözlerim kutsal kitapta açıldı. O zamandan beri Kutsal kitabı incelemek için iştahım açıldı. Kutsal kitap. Henüz Rabbi tanımıyordum ama kutsal kitabı incelemeye, yorumlar almaya ve okumaya devam ettim ve Rab kutsal kitaptan okuduğum bu şeyleri 1985 yılında hayatımı ona teslim etmemi sağlamak için kullandı.
Sevgili izleyiciler, konuklarımızdan soru almak üzere tekrar birlikteyiz. Sorunuz?
Ayet 5. Onlara ekmek yerine gözyaşı verdin. Ölçekler dolusu gözyaşı içirdin diyor. Gözyaşı ekmeği ne demek?
Rabbin halkına uyguladığı terbiyenin bir aşaması olarak gözyaşı ekmeği.
Yani burada diyor ki onlara ekmek yerine gözyaşı verdin. Ölçekler dolusu gözyaşı içirdin diyor. Evet, bildiğiniz gibi biri zor zamanlar geçirdiğinde, yerken ve de içerken bile her zaman ağlardı.
Yemekleri gözyaşlarına karışır.
Aynen. Ve bu bana Mezmur 102'deki kederli ve dertli bir adam olan Rab İsa Mesih hakkında bir ayeti hatırlattı. Mezmur 102'de 9. ayette külü ekmek gibi yiyor, içeceğime gözyaşı katıyorum diyor. Zor durumdaki bir insan için bir görüntüdür. Ve de insanın özgürlüğünü kaybettiği, gözyaşlarıyla yiyip içtiği esaretten daha aşağılık bir şey olmadığını düşünüyorum. Ve işte bunlar her şeyin gözyaşlarına karıştığı zor günler.
Yiyecek ve içeceklerin gözyaşlarına karıştığı zor günler.
Evet, doğru.
Aradan önce 17. ayetteki şu sözleri bize aktarmıştınız. Elin sağ kolun olan adamın üzerinde, kendine seçtiğin insanın üzerinde olsun. İsrail'le ilgili değil. İsrail bir bağ olarak yabani üzüm yetiştirdi ve bir oğul olarak tabiri caizse inatçı, asi ve ayyaştı. Elin sağ kolun olan adamın üzerinde, kendine seçtiğin insanın üzerinde olsun.
Aslında bu harika mezmurda Rab İsa Mesih hakkında 7 görüntü vardır. Onlardan bahsedeceğim. Sonra her birinde bir an duracağım. Birinci ayetteki ilk görüntü, ey İsrail'in çobanı ve Mesih onun tüm görkemi için yeni ayette birçok kez çoban olarak anılır. En önemlisi Yuhanna 10'da kendisi hakkında şöyle dediği zaman, ben iyi çobanım, iyi çoban koyunlar için canını verir. Ayrıca 8. ayet Mısır'dan bir asma getirdin der. Bağcı öyleyse o çoban ve asmadır. 15. ayete gelince ve sağ elinin Diktiği bağ, bağ veya dal, aynı kelime Nasıra'dır ve bu nedenle Mesih Nasıralı denir. Çünkü o canlılık ve hayat dolu bir daldır.
Nasıralı.
Yani o oğuldur ve de tabii ki elbette Mesih Yeni Ahit'te birçok kez Tanrı'nın oğlu olarak anılmıştır. Ve baba, kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge sağlayacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Demek o oğuldur.
Rabbin bildirisini ilan edeceğim. Sen benim oğlumsun. Bugün ben sana baba oldum.
Kesinlikle. Ama oğula diyor ki tahtın ey Tanrı, yani Mesih oğuldur. Aynı ayetteki 5. görüntü kendin için kuvvetlendirdiğin.
Seçilmiş olanlar.
İşte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Yeşaya 42, 6. görüntü, 17. ayette elin sağ kolun olan adamın üzerinde, kendine seçtiğin insanın üzerinde olsun. Rabbin kendisine söylediği sağ elin oğlu. Rab Rabbime dedi ki, ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur ve son olarak insanoğlunun üzerine sevdiğimiz o müthiş ifade, 80'den fazla kez söylendi insanoğlu, elin sağ kolun olan adamın üzerinde, kendine seçtiğin insanın üzerinde olsun.
Mesih'in 7 imgesi hakkında son derece güzel bir konuşma. Çoban, gerçek asma, dal, oğul. Bana sen benim oğlumsun dedi. Bugün ben sana baba oldum. Seçilmiş sağ elin adamı ve insanoğlu. Sizden sadece bir tanesini yorumlamanızı isteyeceğim. Yabani üzümleri yetiştiren İsrail'in aksine burada Mesih'in gerçek asma olarak anıldığını biliyorduk. Hakimler 9'a gittiğimizde asmanın rolünün Tanrı'yı ve insanları neşelendiren şarap getirmek olduğunu anlıyoruz. Tanrı'ya dikey bir yönelime ve insanlara yönelik yatay bir yönelime sahiptir. Şimdi Yusuf kardeş size şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu meyve Mesih'te Tanrı'ya ve insanlara nasıl göründü?
Yani Tanrı'nın yüreğine kim zevk verdi? Aslında bu bizim için yeni bir şey değil. Süleyman'ın Özdeyişleri 8 şöyle diyor, baş mimar olarak onun yanındaydım. Gün be gün sevinçle dolup taştım. Huzurunda hep coştum. O yeryüzüne geldiğinde baba şöyle dedi. Bu benim sevgili oğlum. Ondan hoşnutum. Yüreğime zevk getirdin. Yani Mesih Tanrı'yı neşelendiren asmadır. İnsanları neşelendirdi mi? Evet. Mesih'in tek başına ölümden geçtikten sonra, ölümden dirildiği zamanki üzüntüleri dışında sevinci bilmedik.
Kutsal Kitap Yuhanna 20'de bunu söyledikten sonra onlara ellerini ve böğrünü gösterdi. Öğrenciler Rabbi görünce sevindiler. Yine de Rab'de sevineceğim, kurtuluşumun Tanrısında sevinç duyacağım. O Tanrı'yı hoşnut edendir ve herhangi bir kimseyi hoşnut edendir. Ve eğer biri kendini mutsuz, üzgün ve de bunalmış hissederse işte oradadır. Acılarımızı taşıyan ve yüklenen, onun aracılığıyla bu sıkıntılı meselelere bir çözüm yoktur. Evet.
Aslında o harika ahlaki saflığıyla Tanrı'yı onurlandırmanın ve hoşnut etmenin nedeniydi ve insanlar için yaptığı işlerle sevinç sebebiydi. Girdiği her evde ardında neşe ve gülümseme bıraktı.
Doğru.
Yairus'un evine girdiğinde her yer üzüntü, sıkıntı ve ölümle doluydu. Sanırım Yairus'un kızını ölümden dirilttikten sonra bu evi sevinç doldurmuş olmalı.
Doğru.
Rabbe yaklaşan herkes sevinç duydu ve sevinerek yoluna gitti.
Evet, doğru.
Evet, Tanrı sizi kutsasın Yusuf kardeş.
Tanrı sizi kutsasın.
Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Mesih kutsal kitabın özü ve konusudur. Bu nedenle Mesih'i kutsal kitabın her bölümünde görebiliriz.
Çünkü İsa'nın tanıklığı peygamberlik ruhudur.
Mezmur 80'deki 7 Mesih imgesi aracılığıyla Mesih'in cennet ve tüm dünya için yeterli olduğunu görüyoruz.
Tamam.
İnisiyatifi alan Rab olduğu için Rab'den uzakta olan herkes için endişelenirdim. Onlara kimin ulaşabileceğini merak ederdim.
Peter?
Çevremizdeki tüm dinler Tanrı'ya ulaşmak için inisiyatif alması gerekenin insan olduğunu söylüyor. Ama Hristiyanlık farklı bir şey söylüyor. Tanrı'nın başlattığı, kendisini alçalttığı ve insanı kurtarmak için yeryüzüne indiği.
Çok iyi.
Cesaret verici olan şey Tanrı'nın kendi halkını asla reddedemeyeceğidir. Çünkü daha önce bizi O seçmişti.
Tanrı'nın eski insanları bir asmaya benzetildiyse bunun iyi üzüm vermesi gerekiyordu ama ne yazık ki yabani üzümleri verdi. Ama Tanrı asla çaresiz değildir. Rab İsa babanın yüreğini doyuran gerçek asma olarak geldi.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş.
Sizi de korusun.
Tanrı sizi korusun.
يا رب مين يقدر يداوي اللي انجرح، يشفي بكلمة مهما كان عمق الآلام. وقت الدموع فوق الخدود تدي فرح، تدي القلوب وقت الكروب راحة وسلام. انت اللي قلبك كله جود من نحونا، كلك صلاح ابدا ما ترضى تضرنا. وقت الألم عندك بنيجي وننحني، فكرك أكيد أعلى بكتير من فكرنا. رغم الظروف نشهد نقول أنت أمين، جودك عظيم وقت المحن بتأكده. كل الجراح تشفيها وإن مرت سنين، واللي انكوى بنار الألم بتسنده. انت اللي قلبك كله جود من نحونا، كلك صلاح ابدا ما ترضى تضرنا. وقت الألم عندك بنيجي وننحني، فكرك أكيد أعلى بكتير من فكرنا.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.